Yunbitu lekum, gökten indirdiği suyla bir başka ortama Cenab-ı Hak geçiyor. Bu iki ortam geçişi esnasında biri birini tanıyan, biri birini kabul eden, biri birinden sağladığıyla yeni bir şeye dönüşen, yani bugünkü teknik ifadeyle söylersek bir sistemden başka bir sisteme geçiş ve karşı tarafta geçtiği yeni boyutta o tam bir kabulleniş var. Anahtarın dişlileri gibi birbirini bekliyormuş, almış ve sıra kendisinde o yapması gerekeni yapıyor. Su gökyüzünden o uzun yolculuğundan sonra gelmiş, toprak ona hoş geldin demiş, titremiş karşılamış. وَاهْتَزَّتْ وَرَبَتْ ve ondan oluşturduğu kendi sırasında yapması gereken kendi boyutunda yeni bir sistem var orada. Bitki dönüştürecek, tohumu çatlatıp filiz verdirecek. İnna Allaha fâliqul habbi ve'n-nevâ. Güneşin ilk ışıltılarını ufukta çatlatan kudret nasıl uzaydaki hükmünü sürdürüyorsa, toprağın altındaki habbeyi de gökten indirdiği suyla çatlatıp filiz verdiren ve toprağın dışına çıkartıp bizi selamlayan, bize o güzelim behçet dolu bakışıyla, Allah Azze ve Celle buna zâte behce diyor. Biz baktığımızda dikkat edin tebessüm ediyoruz. Çocuk fasulye yapıyor, ertesi sabah daha hangi gün fasulye çıkarıyorsa, bir günde mi çıkar, iki günde mi bilmiyorum. Bakıyorsun eline kapmış dolanıyor onunla. O öyle bir sürur, oradaki o öyle bir mutluluk ki, o büyük bir mucize. O habbeden Allah Azze ve Celle üzerine döktüğü o pamuk, ki o da toprak esaslıdır. Pamuk içerisinde o suyun onu çatlatıp filiz verdirip yemyeşil bir şekilde dışarı çıkması, sağa sola bakarcasına. Çocuk onu tanıyor, ondan hoşnut oluyor, etrafına gösteriyor ve garip bir şekilde bunu ben yaptım diyor. Yaptığı tek şey bazı şeyleri bir araya getirmek. O tam bize bırakıyor sözü. Bunu sen mi yaptın yoksa bu kendiliğinden mi oldu? Bunu arka planda bir kudret mi bunu yönetiyor? Senin burada yaptıkların neyle sınırlı bakalım? Su dökmekle, ki onu sen oluşturmadın. Pamuğu koymakla, o da senin mahsulün değil. Ve sonuçta fasulye, o da başka bir bitkinin bir yerde çıkardığı bir şey. Bunları buluşturduğun yerde Yüce Allah Azze ve Celle bu fasulyeyi çatırdattı. Buradan bu bitkiyi çıkardı. Bunun o güzel ilk yeşil tonu O behçet dolu, o ilkbaharın getirdiği sürur, o canlılık, bütün ümmetlerde, bütün milletlerde bilinen o gençlik boyutu, o hoşluğu, o sevinç. Allah Azze ve Celle bunu اَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, yoksa gökleri ve yeri yaratan başka biri mi? Ki bu ayetler peş peşe hep e ilahum ma'allah, Allah'ın yanı sıra başka bir ilah mı yoksa diye biter. Birkaç ayettir böyle. Bunlardan bir tanesi de göklerin yerin yaratılışı. وَاَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً, gökten size suyu indiren Allah Azze ve Celle'nin kudreti. فَاَنْبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ, o indirdiğimiz suyla yeryüzünde bahçeler oluşturduk. ذَاتَ بَهْجَةٍ, behçet dolu bahçeler. Behçet Türkçe'ye de geçmiş. Sevinç demek, hoşnutluk demek, surur demek. O, o mütebessim, o tatlı ifadeyi insanda oluşturan manzara işte bu. Zâte behce. Ve Kur'an'da bildiğim kadarıyla bir tek bu ayette var. Cenab-ı Hak tam bunu demişken zâte behcetin mâ kâne lekum en tunbitu şeceraha. Size kalsa bir bitkisini bile siz bitiremezsiniz. Siz o topraktan bir tek bitkiyi bitiremezsiniz. Allah Azze ve Celle'nin bu sözleri çoktan yere düştü de bunlarla Arapları kandırmış da, bunlarla eski ümmetleri kandırmış da, biz teknolojide öyle ileri yerlere gelmişiz ki artık biz kendi bitkilerimizi mi yiyoruz? Kendi ürettiğimiz bitkileri mi, bağışlayın kendi bitirdiğimiz bitkileri mi yiyoruz? Nasıl bir insan aklı ki hala aynı sistematiğe birebir mahkum iken sabah akşam bunu yerken bir başkası yok. Bunları tüketirken bir adım bile burada atamamışken kalkıp Allah Azze ve Celle'nin işte benim bunları yapıyor, yapan dediği yerlerde Cenab-ı Hakk'ı tahfif ediyor, küçük görüyor. Allah Azze ve Celle de ifadeyi tam tersiyle önümüze koymuş. İşte buyurun siz bir tanesini bitirin bakalım. مَا كَانَ لَكُمْ أَنْ تُنْبِتُوا شَجَرَهَا. Siz o bitkinin bir tanesini bile bitiremezsiniz. Bir tane maydanozu çıkaramazdınız yerin altından. Bırakın o bir maydanozu yerin altından çıkarmayı, o bir maydanozun alttan yukarıya çıkan suyun bile hala gidin okuyun böyle olduğu düşünülüyor. Böyle bir teori de var. Aslında bu teori daha isabetli. Yani yok kök kuvveti midir, yok bilmem gerilme çekilme kuvveti midir, yok difüzyon, yok kohezyon. Bir sürü adam kafa yormuş. Kafa yordukları şey çok basit. Toprağın altından yerin çekimine rağmen bu su yukarıya hangi pompayla taşınıyor? Ortada pompa diye bir şey yok. Koca koca devasa ağaçların en üstündeki yaprağına kadar suyun çıktığı ise göz ardı edilemez bir realite, apaçık bir gerçeklik. Peki bu su buradan buraya nasıl taşınıyor? İnsan daha bunu anlamaya çalışıyor. Hala anlamaya çalışıyor. Bunun nasıl olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Bunun topraktan ağaca, ağaçtan borulara, borulardan kendi içerisinde devasa bir sisteme, sistemden o kendi gelişimini dallanarak, budaklanarak, hesaplayan, yapraklanarak en basiti ki en karmaşığı belki güneşle karşılıklı bir sistem oluşturan fotosenteze varıncaya kadar. Bakın en basiti diyoruz, en uçtaki diyoruz, yapraktaki diyoruz. Kaldı ki hepimiz biliyoruz ki eğer fotosentez yoksa hayat yok demektir. Yani sadece fotosentezi çekip alın şu yeryüzündeki yaşamdan, geriye hiç hayat diye bir şey kalmaz. Çünkü doğrudan oksijen dönüşümüyle ilişkilidir. Doğrudan oradan nişasta, bitkisel ürünler, enerji kaynağımız depolanır, önümüze gelir. Ta güneş orada bu sistemin çok önemli bir parçasıdır. Ve Allah Azze ve Celle devasa makro planda çevirdiği bir sistem içerisinde bize muazzam bir sofra koymuş. Bizim o sofrada yediğimiz, ağzımıza aldığımız lokmanın bir parçasıyla ta uzaklardaki güneş ile ilişkilendiğini, zaruri ve vazgeçilmez bir şekilde ilişkilendiğini, gökte geniş bir coğrafyada, geniş bir hacimde ki su döngüsüyle doğrudan ve vazgeçilmez bir şekilde ilişkilendiğini düşündüğümüzde nasıl hamd etmeyiz? Akleden insan böylece akletmez mi? Akletmek buraya getirmez mi insanı? O sebeple nimet demek bir adım sonra akleden insanda ayet demektir. O da insanı şükre taşır. Geçen derste de belki dersin sonunda aynı şeyi hatırladım. Yine Hazreti Süleyman'ı Allah Azze ve Celle'nin kendisine en çok nimette bulunduğu, nimetlerde bulunduğu bir kulu. O diyor ki inni ahbabtu hubbel hayri an zikri rabbi. Ben hayrı o kadar çok sevdim, o kadar çok sevdim ki. Neden? An zikri rabbi. Rabbimi hatırlatmasından seviyorum. Ben Allah Azze ve Celle'nin verdiği nimetleri bana Rabbimi hatırlattığı için çok seviyorum. Nimetin Rabbini hatırlattığı biçimi o kadar onda yerleşik bir şey almış ki Allah mülk verse, nimet verse, ne verse Rabbini hatırlattığı için ne güzel diyor, az kalsın unutacaktım. Nimet önüme çıktı da Rabbimi hatırladım. Ve yaşadığı bir nimet sahnesini Cenab-ı Hak, ki çok özel bir nimet sahnesidir.
Seba Melikesi'nin tahtının getirilmesini istiyor. Huzurunda bulunan kendi elemanlarına Allah Azze ve Celle öyle elemanlar nasip etmiş ki ona, cinlerin başlarından bir ifrit var mesela o toplantıda, onun meclisinde. Katında kitaptan ilmi bulunan kimse var o mecliste. اَيُّكُمْ يَأْتِينِي بِعَرْشِهَا diyor sultan edasıyla. Hanginiz bana onun arşını getirir? قَبْلَ اَنْ يَأْتُونِي. Onlar bana gelmeden ben arşının, o kadının arşının buraya getirilmesini istiyorum. Hanginiz getirir diye soruyor kendi devlet yönetimi içerisindeki meclisinde, divanındaki bakanlarına diyelim. قَالَ عِفْرِيتٌ مِنَ الْجِنِّ. Cinlerden bir ifrit dedi ki, belli orada başka ifritler de var. أَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ أَنْ تَقُومَ مِنْ مَقَامِكَ. Ben sana onu getireyim. Ne zaman? Sen bu oturumundan kalkmadan, yani artık ne kadar saatlik bir oturum yapıyor, en fazla olsun yarım gün. Bu oturum bitmeden efendim Seba Melikesi'nin tahtı gelmiş olur. Oradan demek ki sordu, daha çabuk getirecek biri var mı? قَالَ الَّذ۪ي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ. Kitaptan bir ilmi bulunan kişi, bu arada kitap ilminin nelere yol açabileceğini de öğreniyoruz. Dedi ki, أَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ أَنْ يَرْتَدَّ اِلَيْكَ طَرْفُكَ. Ben sana onu getirebilirim. Ne zaman? Senin dedi bir tarafın bu göz açıp kapayınca, el hareket edince, herhangi bir vücut azasının hareket etmesi kadar. قَبْلَ أَنْ يَرْتَدَّ اِلَيْكَ طَرْفُكَ. Der demez, onaylar onaylamaz. فَلَمَّا رَآهُ مُسْتَقِرًّا عِنْدَهُ. Karşısında müstakir bir halde gördü. Bulunduğu alanda getirilmiş, hazırlanmış bir halde buldu. Hazreti Süleyman Aleyhisselam hükmedişinin belki doruklarını yaşadığı ve sanıyorum gördüğümüz bildiğimiz hal kadarıyla bugüne değin hiç kimsenin böyle bir hükümde bulunmadığı, ki öyle bir şey istemişti zaten. Rabbi hebli mulken la yenbagî li ahadin min ba'di. Benden sonra kimseye nasip olmayacak bir mülk istiyorum demişti. Hala öyle bir örneğini görmüyoruz. Kimse binlerce kilometreden bir tahtı bir tarafının hareket edesiye, edinceye bir iki saniye içinde getirtemiyor. Bu hükmün doruklarını yaşamış Hazreti Süleyman Aleyhisselam tam işte ben diyeceği yerde Allah Azze ve Celle'nin bunu kendisine sunduğunu, bunun onun nimeti olduğunu hatırlıyor. Kâle dedi ki, tam o ayetin içindeyiz. Hâzâ min fadli Rabbi. Bu ne senden, ne senden, ne ondan, ne de benden. Bu Rabbimin fazlı bana. Liyebluweni, beni bu kadar abartılı nimetlerle sınıyor ki, eşkuru em ekfuru. Şükür mü edeceğim, yoksa bu sefer onu unutacak mıyım, yoksa küfür mü edeceğim? Her nimet böyle bir soruyla önümüze çıkıyor. Her önümüze gelen nimet şükür mü edecek, küfür mü edecek diye bizi yoklamak üzere sahneye geliyor. Ben bunu kaf ile akılda kalsın diye sembolledim. Nimetse önümüze gelen her nimet iki kafı yokluyor. Şükür mü oradaki kaf, yoksa küfür mü oradaki kaf? Aynı şekilde gelen her musibette nimetin tersi, sıkıntılar, o da yine iki şeyi yokluyor anladığım kadarıyla. Onu da satla simgeledim. Sabır mı edecek? Olumlu olan seçenek o. Yoksa isyan mı edecek? Yani isyan, o da diğer sat. Hayat çoğunlukla nimetlere karşı şükür mü edecek, küfür mü edecek diye insanların yoklandığı, zaman zaman da şükretmemiş, küfretmiş kimselerin pek çok küfürlerine karşılık gelen musibet, bir kısım küfürlerine karşılık gelen musibetlerle bu kez sabredip Yüce Rabbini hatırlayacak, yoksa bu sefer de isyan edip iyice çığırından çıkacak mı diye yürünülen bir sürece benziyor. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين.